Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum çünkü gerçekten çok kıymetli bir konuğum var. Hocaların hocası Profesör Doktor Esfender Korkmaz bugün bizimle birlikte. Artık Cuma günleri Esfender Hoca ile birlikte olacağız. Eminim ki benim kadar siz de mutlu olmuşsunuzdur. Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Çok güzel sizi bu ekranda görmek. Gerçekten ben çok onur duydum. Çok sağ olun geldiğiniz için. Peki şöyle başlayalım hocam.
Sağ olun.
Bu hafta TÜİK hem Şubat ayı dış ticaret verilerini açıkladı hem de Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı ama ben dış ticaretle başlamak istiyorum. Şubat ayında dış ticaret açığı geçen yıla göre baktığımızda %50 azalmış görünüyor. Peki bu bize ne anlatıyor? Bunun devamı gelir mi? Türkiye dış ticaret açıklarından kurtulabilecek gibi bir sinyal olabilir mi bu? Daha sonra Mehmet Şimşek'in de bir açıklaması var dış ticaret açığı ile ilgili. Onu da soracağım. Buyurun lütfen.
Evet, şimdi 2 aylık tabii TÜİK 2 aylık dış ticaret verilerini açıkladı. Yani son olarak Şubat'ı açıkladı. Bu 2 ayda 2023 yılının ilk 2 ayında dış ticaret açığı 26.4 milyar dolar, 2024 yılının ilk 2 ayında dış ticaret açığı 13 milyar dolara gerilemiş.
Evet.
%51 oranında düşmüş. Bu aslında ilk bakışta iyi bir şey. Ama tabii senin sorduğun gibi devam eder mi? Nasıl dış ticaret açığından Türkiye kurtulur? Şimdi o tabii ona gelince biraz işler çok kolay görünmüyor. Bir defa dış ticaret açığının azalmasının temel nedeni işlenmemiş madenlere, altına, altın ithalatına getirilen kotadır.
Hı hı.
Geçen sene yine ilk 2 ayda Türkiye işlenmemiş madenler ithalatı için 8.9 milyar dolar ödemiş. Yani 2 aylık altın ithalatı 8.9 milyar dolar ama Eylül ayında, 2023 Eylül ayında Hazine ve Maliye Bakanlığı altın ithalatına kota getirdi. Yani yalnızca borsadaki, altın borsasındaki üyelere ithal izni veriliyor. Bu nedenle de bu sene 2 ayda 2.41 milyar dolara geriledi. Bakın 8.9 milyar dolardan 2.1 milyar dolara ithalat gerilemiş.
Evet.
Dolayısıyla bu otomatik olarak dış ticaret açığının azalmasına neden olmuş. Şimdi tabii altın ithalatına kota getirmek iyi mi? Yani tartışılabilir. Yani ama şu anda başka çaresi yok Türkiye'nin. Aslında kota getirilmesinin bir takım sakıncaları var. Bunların başında kara borsa, kaçak. Mesela Türkiye'ye giren altın 3000 dolar daha pahalı yani.
Kaçak.
Altın ithalatı yapılmıyor ama kaçak gelen altınlar daha pahalı. Yani kara borsa ve kaçak altına altın girişine imkan veriyor. Öte yandan da işlenmemiş, Türkiye bu altını alıyor, işliyor, ihraç ediyor.
Hı hı.
İşlenmiş altın ihracatında da bir azalma meydana geliyor ama buna rağmen söylediğim gibi yani Türkiye bazı şeylere kota getirmesi lazım. Bu dış ticarette açıklarından kurtulmak için, ama asıl dış ticaret açığının üç temel nedeni var. Çok zor değil. Bunlardan kurtulmak uygulanacak politikalarla mümkün olur. Nedir bunlar? Bir defa ithal girdi payının Türkiye'de düşürülmesi lazım. Yani üretimde kullanılan ara malı ve ham madde ithalatı toplam ithalatın %70-72'si.
Evet.
Şimdi o zaman ara malı ve ham madde üretmeden Türkiye üretim yapamıyor. İmalat sanayinde bu oran %40. İhracat malı üretiminde ithal girdi oranı %70-80. Şimdi o zaman ne yapacaksın? Yani 1 dolarlık mal ihraç etmen için 80 sentlik mal ithal etmen lazım. Girdi, ithal etmen lazım. O zaman da yani yüksek kurun falan bir önemi kalmıyor. Onun için Türkiye'nin ithal girdi payını düşürmesi lazım. Bu zor mu? Zor değil. Yani hangi sektörlerde daha çok ithal girdi, ithal ham madde kullanılıyorsa o sektörlerde ithal ikameci politikalar uygulanabilir ve o sektörlerde yerli üretime yüksek teşvikler verilerek bu çözülebilir. Öte yandan Türkiye'nin ihracatında teknoloji ihracatı azaldı. Yüksek teknoloji ürünlerin ihracatı. <clears throat> Türkiye artık yüksek teknoloji üretemiyor. Yani işte 20 sene, 25 sene önce %8'di ihracat içerisinde teknoloji ürünlerinin payı, yüksek teknoloji ürünlerinin payı bugün %3'e gerilemiş. Ya Çin'in %31 Çin ihracatında. Ya dünyada Bütün ülkelerde yüksek, Endonezya'da yüksek ama bizde %3. Şimdi bu neden oluyor? Çünkü bu yani işte Ar-Ge'nin düşük kalmasından, üniversitelerin böyle tahakküm altına alınmasından, üniversitelere AK Parti ve MHP'nin siyasi tasallut altında üniversiteleri tutmalarından kaynaklanıyor. Yani araştırma yapmasan, geliştirme yapmasan nasıl teknoloji üreteceksin? Onun için Türkiye'nin teknoloji üretmesi lazım. Bu araştırmadan, Ar-Ge'den bir de şey var yani bilmiyorum ne kadar doğru ama TÜBİTAK yani üçüncü kişilere yahut tarafsız olanlara araştırma veriyor mu? Bunu araştırmak lazım. Benim bildiğim kadarıyla vermiyor. Yalnızca yandaşlara veriyor. Şimdi bu durum karşısında Türkiye teknoloji üretemez. Onun için teknoloji üretmesi lazım. Bunun dediğim gibi zor değil. Araştırma, geliştirmeyi hızlandıracaksın. Şirketlere Ar-Ge hizmetleri için teşvik vereceksin. Ayrıca o hizmetleri vergiden düşeceksin. Onun için yapılan ödemeleri. Ya, dünya nasıl yapıyorsa biz de yaparız ama bizde tabii amaç farklı olunca da hedefe ulaşamıyoruz. Üçüncüsü, Türkiye'nin milli dış ticaret politikası yok. Ya ben bu her zaman bunu söylüyorum. Biraz da yani ben söylüyorum ama işte adamlar da yine işlerine devam ediyorlar. Şimdi Türkiye'nin milli dış ticaret politikası yok. Bu çok basit bunun ispatı. Şimdi evet, Ocak-Şubat ayında bak ilk iki ayda Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve ABD'den bu ülkelere ihracatının yarısını yapmış ama bu ülkelerden dış ticaret fazlası vermiş. Bu üç ülkeden, bunlar Batı, sıfır yani 700 milyon dolar, 0,7 milyar dolar dış ticaret fazlası vermiş. Buna mukabil yalnızca Rusya'dan Rusya'ya karşı 2 ayda 5,8 milyar dolar dış ticaret açığı vermiş. Yalnızca Çin'e karşı 2 ayda Rusya'ya 7 milyar dolar, Çin'e karşı 5,8 milyar dolar dış ticaret açığı vermiş. Bunları toplarsan 12,8 milyar dolar ediyor. Zaten 2 aylık açıkta 13 milyar dolar. Görüyor musun? Yani Batı, şimdi Batı mı sömürüyor Türkiye'yi? Çin ve Rusya mı sömürüyor? Yani şimdi Çin, Rusya'dan biz teknoloji falan Çin'den ithal ettiğimiz yok ya. Yani Rusya'dan petrol, doğalgaz ithal ediyoruz ama o da %30'u Rusya'dan ithalatımız. Ya bunlara haraç veriyoruz. Şimdi Rusya ve Çin Yolsuzluğa açık ülkeler. Yani birileri içeriden onlarla anlaşma yapıyor. O ithalatı bir ithalat lobisi oluştu Türkiye'de. Bunlar işte siyasi iktidar yanlıları. Dolayısıyla bu ithalat lobisi kaldığı sürece Türkiye milli dış ticaret politikası uygulayamaz. Çin ve Rusya da Türkiye'yi sömürmeye devam eder. Çünkü bunlar içeriden sömürmek için içeriden adam buluyorlar, ortak buluyorlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Batı böyle bir şey yapmaz. Onun için Rusya'ya ve Çin'e ihracatımızın %2'sini, 3'ünü yapıyoruz. Ama açığımızın tamamı bu iki ülkeye karşı. Onun için Türkiye'nin milli dış ticaret politikası olması lazım. Rusya ile bu gaz maz anlaşmalarını yeniden gözden geçirmemiz lazım. Çin'e karşı ithalat kotası uygulamamız lazım. Çin'den yalnızca teknoloji, yüksek teknoloji ürünleri ithal edip diğerlerini tamamıyla indirmek lazım. Eğer Türkiye milli dış ticaret politikası uygularsa diğer politikalarla birlikte bu dış açıklardan kurtulabilir. Yani adam içeride para kazanacak, spekülasyon yapacak, yolsuzluk yapacak diye Türkiye dış ticaret açığı veriyor ve bu açıklar Türkiye'nin kan kaybına neden oluyor.
Evet. Peki hocam, dış ticaret açıklarından nasıl kurtulacağımızı söylediniz de bu enflasyondan nasıl kurtulacağız? Gerçekten kurtulabilecek miyiz? Biraz da onu anlatmanızı rica edeceğim. Hafta ortasında Mart ayı enflasyon rakamları açıklandı. Geçtiğimiz haftada önce İTO açıklamıştı. İTO yıllıkta baktığımızda 78.25'ti. TÜİK açıkladı 68.5. ENAG açıkladı %120'nin üzerinde. Aylığa da baktığımızda TÜİK diyor ki bu ay enflasyon %3.16 artmış görünüyor diyor. Peki ne zaman düşmeye başlayacak, düşecek mi? Yani onlara bakılırsa Mayıs, Haziran'da pik yapması da bekleniyordu. Neler yapılması gerekiyor enflasyon için? Biraz onu dinlemek isteriz sizden.
Şimdi bu durum karşısında düşmesi çok zor görünüyor. Çünkü gerçekten Türkiye İstatistik Kurumu da İstanbul Ticaret Odası da bunların ikisi de kamu kurumu. İstanbul Ticaret Odası yarı kamusal bir kurum. Dolayısıyla iki kamu kurumu arasında eğer enflasyon açıklamasında 10 puan fark varsa orada bir soru işareti koymak lazım. Şimdi TÜİK 68,5 açıklıyor. İTO 78,25 açıklıyor. Şimdi bu 10 puan fark neden geliyor? Çünkü TÜİK maaş ve ücretler TÜİK verilerine göre hesaplanıyor.
Evet.
Ve dolayısıyla maaş ve ücretleri düşük tutmak için TÜİK enflasyonu düşük gösteriyor. Onun için benim önerim bir geçinme, Türkiye'de geçinme endeksi hazırlansın. Üniversitelerde içinde olsun ve tarafsız kurumlarca bir geçinme endeksi hazırlasın. Yoksa bu TÜİK'in yaptığı yalnız maaş ve ücretler değil. Tabii insanlar fizibilite yapamıyor, yatırım yapamıyor. Çünkü bir defa güvenmiyor, bir defa güven unsuru kalktı.
Evet.
Türkiye'de güvenin, yani üretici ve tüketici güveninin düşmesinin temel nedenlerinden birisi de bu TÜİK'in yanlış yorumlaması, yanlış açıklaması, yani partizanca davranması ve dolayısıyla objektif olmaktan çıkmış olması. Onun için yani bu şartlar altında güven unsuru, güven sorunu devam ettiği müddetçe enflasyonu çözmek çok zordur. İkincisi, şimdi Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi enflasyona doğru teşhis koyamıyor, doğru tespit koyamıyor. Aslında dikkat edersek Türkiye'nin bu 13. krizi. Bundan önceki 2009 krizinde de başbakan, o zaman Sayın Erdoğan'dı başbakan, o zaman kabul etmemişti kriz var, kriz yok diyordu ama Türkiye eksi 4.7 küçüldü.
Evet.
Anlatabildim mi? Gayri safi yurt içi hasıla.
Evet.
Dolayısıyla önce <coughs> doğru teşhis ve tespit yapmak lazım. Bu AKP iktidarından önceki krizlerin hepsi bir yıl devam etti. Ertesi yıl krizden Türkiye kurtuldu. Sebebi hepsi istikrar programı yaptı, doğru teşhis koydu ve dolayısıyla Türkiye krizden kurtuldu. Ama bu dönem bu hükümetle, bu ekonomi yönetimiyle kurtulması zor görünüyor. Mesela diyor ki Merkez Bankası işte enflasyon raporunu da açıkladı. Ya hepsini söylemek mümkün değil. Birkaç örnek vereyim.
Evet.
Diyor ki mesela enerji ve gıda fiyatlarındaki artış diyor, enflasyonu artırdı. Kardeşim Çin de enerji ithal ediyor. Almanya'da enerji ithal ediyor. Değil mi? Yani şimdi enerji ithal ediyor.
Evet.
Enerji, bütün dünya enerji ithal ediyor. Hepsinde enflasyon mu var? Türkiye dünya enflasyon ortalaması %5, bizde %77, 78. Şimdi dolayısıyla yani böyle suçu enerjiye atmakla falan Türkiye bu işi çözemez. Öte yandan gıda fiyatları artıyordu. Ya zaten enflasyon gıda fiyatı.
<laughs> Ya mutfak enflasyonu. Yani şimdi gerekçeleri akıl dışı, mantık dışı. Onun için bu ekonomi yönetimiyle bir de şu var yani mesela ekonomi yönetimi denince Mehmet Şimşek anlaşılıyor. Ama Mehmet Şimşek de bilmem mali disiplin diyor ama ne oluyor?
Evet.
Vergileri artırıyor. Bütçede bir kısıntı var mı? Şatafat harcamalarında, popülizm harcamalarında, saray harcamalarında bir kısıntı var mı Allah aşkına?
Onlar da yok. Yok.
Olmayınca da tabii bunların lafta kalıyor ve dolayısıyla sonuç alamıyoruz. Zaten sonuç alamadığımız da şuradan belli. Bakın bunlar yani Merkez Bankası Başkanı ve Mehmet Şimşek geldiği zaman Mayıs ayında, Haziran'da geldiler. Mayıs ayında enflasyon 39,59 oldu. 2023 sonunda da 64,77 oldu. Görüyor musun? Gelmeseler belki enflasyon 39,59 işte o düzeyde devam edecek, düşecek. Ama geldiler, artırdılar çünkü Merkez Bankası Başkanı gelir gelmez dedi ki enflasyon yıl sonunda 58 olacak. Sonra da döndü Eylül ayında işte orta vadeli programa uygun olarak 65 olacak dedi. Yani şimdi doğrusunu söyledi de ama şimdi <laughs> ekonomi yönetimi 65 olacak derse yani o zaman affedersin tüketici, üretici ona göre hesabını yapacak.
Evet.
Yani beklentiler ona göre oluşacak. Onun için bu ekonomi yönetimiyle bu işler yürümez. Bir, enflasyonu çözemezler. İki, şimdi gerçek enflasyonun eğer bunlar çözmek istiyorsa iki yapacakları iş var. Bir, IMF'ye gitmeler lazım. İki, istikrar programı yaparak kemer sıkmalar lazım. Bunu yapmazlarsa bu enflasyon bunlar değil kimse çözemez. Ve netice olarak bugün görüyoruz ki hem bu ekonomi yönetiminin yanlışlığı hem de siyasi İslam, işte bu şeriat baskısı, faiz nas olayları,
Evet.
bunlar şeyi falan düşünmüyorlar efendim. Eksi faizle enflasyon artar falan düşünmüyorlar. Bunlar davaları nedir? Dava faiz nas. O zaman öbür taraf onları ilgilendirmiyor. Onlar baskı yapıyor bu hükümete.
Evet.
Ben tahmin ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı'na da yapıyor ve bu baskılar olduğu sürece Türkiye gerçekçi, modern, akılcı politikalara dönmedikten sonra enflasyondan umut beklemiyorum.
Evet. Hocam NAS dediniz, aklıma geldi. Sizin öyle bir yazınız da vardı. Aslında NAS'tan vazgeçmediler. Çünkü hala reel faiz verilmiyor. Dolayısıyla NAS devam ediyor da demiştiniz. Biraz da onu anlatır mısınız bize?
Ya şimdi o şöyle bakın, şimdi faiz denince ne anlaşılıyor? Şimdi diyelim ki şu anda %78 enflasyon var.
Faiz ne kadar? 50 değil mi? Gösterge faizi 50.
Evet.
Arada ne kadar var? 28 puan fark var. Yani bu 28 puan fark, yani ikisinin arasındaki fark. Bu reel faizi hesap edersek bak, hemen hesap edeyim ben reel faizi. Şimdi reel faizi hesap etmek için 1,78'i 1,50'ye bölmek lazım. Ha, şimdi böleyim.
Evet.
1,78 bölü 1,50 eşittir. Eksi 1 eşittir çarpı 100 eşittir 18,66. Yani eksi reel faiz 18,66. Bu ne demektir? Sen 100 liran eğer nakit olarak tutarsan, enflasyonda cebinde tutarsan enflasyon nedeniyle eksi 18,6 azalıyor. Yani 18,5 ya 19 diyelim.
Evet.
Yani 100 liran bir sene sonra cebinde 81 liraya düşüyor. Şimdi bu şartlar altında ortada faiz var diyebilir misin? Bir de şu var. Diyelim ki bir arkadaşına borç verdin, değil mi?
Evet.
Yani bu 50 faizi de şöyle örneğimizi gerçekleştirelim. Yani şimdi 100 lira bankaya yatırıyorsun. Şimdi banka sana yıl sonunda 150 lira veriyor diyelim mevduat faizi.
Hı hı.
Ama bu 150 lira ama 78 enflasyon var. O zaman demek ki faiz oranı eksi 18, 18, 6 demektir. Yani 150 liranın satın alma gücü bir sene önceki 100 liranın satın alma gücünden daha düşük. Yani 100 liralık satın alma gücün bir sene sonra 81 liraya düşüyor. Şimdi o zaman kim bankaya para yatırır?
Evet.
Diyelim ki böyle bir para arkadaşına borç verdin, hiç faiz almadı. Hiç faiz almadı. Ya o zaman da yani paran erir. Onun sana bir yerde vereceği para enflasyon nedeniyle erir.
Evet.
O zaman şimdi ters faiz var burada, değil mi? Yani şimdi sen faiz alınca günah oluyor da enflasyondan dolayı karşı taraf senden faiz alınca günah olmuyor mu? Onun için nas demek eğer artı faiz varsa nas var. Yani reel faiz varsa, mesela %1 reel faiz varsa o zaman nas olur. Ama reel faiz olmadığı yerde nas olmaz. Şimdi bu halen nas var demek. Çünkü eksi reel faiz zaten nas demektir. Onun için bunlar nas'tan vazgeçmedi. Eksi reel faiz olduğu sürece NAS devam ediyor demektir. NAS devam ettiği sürece Türkiye ne enflasyondan kurtulur ne de bu istikrar sorunundan kurtulur.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yine ders niteliğinde bir yayın oldu. Ağzınıza sağlık. Cuma günü görüşmek dileğiyle diyorum o zaman. Hoşça kalın. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar.